Aynen.
Sırada kim vardı? Ee, arkadaşlar kim bağlıyoruz? İrem Hanımcığım hoş geldiniz. Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun dinliyoruz sizi.
Merhaba, hoş bulduk. İyi programlar.
Çok teşekkürler.
Ee, <laughs> ben 2-3 ay önce bir rüya görmüştüm.
Hayırdır?
Ee, evimin önünden e, böyle gemi gibi bir şey geçiyor. Ben camdan ona bakıyorum.
Hı.
Böyle cadde üzerinde oturuyoruz biz normalde. İşte gemi geçiyor. Geminin böyle basamakları var tek tek böyle. Hani gökyüzüne kadar çıkıyor. Yük gibi böyle basamaklar var. Sonra ben onu şaşkınlıkla izlerken e, bu basamakların üstünden küçük kanatlı siyah bir at uçuyor böyle. Tek tek basamakları çıkıyor uçarak. Sonrasında ben akşamında bir yere gidiyorum. Oraya yengem geliyor benim. E, elinde bir kavanoz balla geliyor. Bunu sana vereyim diyor. Ben de böyle çok seviniyorum. Çok canım çekiyor. Teşekkür ederim diyorum. Bu kadar.
İrem Hanım bir soru soracağım. Ee, rüyanız küçük bir işaret veriyor bize.
<laughs> Buyurun.
Bekar mısınız efendim?
Bekarım.
Bak sevgili kardeşim Allah izin verirse e, kendi kafandan düşünmüş ya da kafanda düşündüğün biri varsa o kişiyle alakalı bir bayanın yardımını alacağını göstermiş.
Evet. Ha.
Bir bayanın yardımını alacaksınız inşallah. Bu rüyaya göre bal getirmesi o kişinin size hayırlı olduğunu gösteriyor.
Hı. O kişi yardım edecek yani. Biriyle evlenmemde.
Evet ama evet ama bir de şu var bakın o sizin düşündüğünüz kişinin de hayırlı olduğunu gösteriyor yani.
Ha, hayırlı kişi mi yani?
Evet öyle gösteriyor. İnşallah kavuşursunuz.
İrem Hanım özetle şunu soralım size. Kalbinizde düşündüğünüz biri var mı gönlünüzde?
Evet var. Yani ben de evlenecek miyim, evlenemeyecek miyim o kişiyle diye düşünüyorum.
E tamam. E alkışlıyoruz o zaman.
Onu göstermiş ya.
Hem sizi hem hocamızı.
Eyvallah.
<laughs> Hayırlı mı diyorsunuz hocam?
Hayırlı. Hayırlı. Hatta bir kızınız
İrem.
Teşekkür ederim.
olursa onunla beraber ismini de hayırlı koyun.
Hayır. Nur koyun ismini Nur.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İremcim.
İnşallah.
İremcim senin bu iş neye benzedi biliyor musun?
Efendim.
Hani bazen böyle 11 kahvesi, 12 ya da 5 kahvesi falan içeriz ya arkadaşlarımızla. Şöyle kapatır. Abla bir baksana bir şeyler söyle.
Aynen.
O bakar. Aa bu çocuk iyi bir çocuğa benziyor.
Gerçekten mi dermişimdir?
Abla bir daha bak ne görüyorsun? <laughs> Öpüyoruz sizi. Çok teşekkürler. Hayırlı mı olacak hocam?
İnşallah Allah'ın izniyle rüya hayırlı olduğunu gösteriyor.
Yani rüyada verilen mesaj o kişinin hayırlı olduğu yönünde.
Mesaj hayırlı olduğunu gösteriyor.